Oğlum vallahi yine bak. Oğlum bak vallahi yine kayıt durdu ya. Neyse ekstra figüre hadi başlayalım. Dur bir ama. Dur bir. Dur bir hemen açıyorum. Nasıl yapılıyor? Sadece figür yapmayacağız. Figürün standını da yapacağız. Bir gireyim şuraya. İçmiyorum. Arkadaşlar. Dur bir. Şaka şaka vallahi şaka. Tam neyse bir daha küfür etmeyeceğim. Bir daha küfür edersem ben neyse. Şimdi bir bu parçadan alıyoruz. Sonra bu parçaya bu parçayı takıyoruz. Tamam mı? Dur dur yanlış yapıyormuşum. Yanlış tarafa takmışım. Böyle. Sonra bu parçayı alıyorum. Bu parçayı alıyorum. Bu arada küfrümden rahatsız olduysanız videoyu izleyemeyebilirsiniz. İzlemeyebilirsiniz. Ama zaten video birazdan bitecek. Küfretmeyeceğim. Buna bu parçayı yapıştırıyoruz. Ay takıyoruz. Sonra yani ben küfretmek istemem. Erovni'yi izlediğimden dolayı küfrediyorum. İki tane bu parçadan. Bu parçaya bu parçayı takıyorum. O parçaya da o parçayı takıyorum. Şu parçaya bu parçayı takıyorum. O parçaya o parçayı takıyorum. Sonra da o parçaya onu takıyorum. Öyle. Sonra böyle bir platform yaptık.
Şöyle sonra bunu buna takıyorum. Nasıl takıyorum? Tamam. Evet.
Hani gördün mü? Öyle ne yaptı? Ben halıyı böyle yaptım. Böyle buradan koştu halıyı böyle
Sessiz! Sessiz ol çocuğum.
Ya bu evin içinde mi çalışır? Çalışırmış.
Abi, otistik olabilirler. Neyse. Heh. Bunu buraya takıyorum. Bunu buraya mı? Yok, bunu buraya. Tamam, okey. Sonra bir parça bundan, bir parça bundan. Bir parça bundan. Evet. Sonra iki tane bu parçadan. Susmaz gönlümün yarası. Çık gel Allah'ın belası. Susmaz gönlümün yarası. Çık gel Allah'ın belası. Evet, yaptık babu. Sonra bunu buraya nasıl takıyorum lan? Bunu böyle yapmayacağız mı? Aynen. La oğlum ne yaptım la? Shit enjoy. Neyse.
Ne oldu buna? Abi! Gelsene be, buna ne oldu ya?
Aa, ne oldu acaba?
Neyi yanlış yere taktım ben?
Şunu çok şey takmışsın. Şunu bastıracaksın. Olacak. Okey. Bunu şöyle takacaktım. Ya bunu da sen yanlış mı yapmışsın?
Şunu nereye?
Oğlum sen bunu nasıl yaptın? Ne yaptın sen bunu?
Buradan baktım.
Hı. Yok. Böyle mi? Evet. Şunu şöyle yapacaktın. Seninle böyle mi geliyor? Yok, sen senden yanlış yere takmışsın. Seninle şöyle takacaktın.
Heh. Eyvallah. Şimdi standımız hazır. Kapı. Standımız hazır. Ayrton Senna Formula 1 yarışçısı. Şimdi geldi Ayrton Senna'yı yapmaya.
Yarışçısı değil. Esteban Ocon da Formula 1 yarışçısı.
Formula 1.
Formula 1 efsanesi diyeceksin.
He, Formula 1 efsanesi vefat etti. <laughs> Öldü kazada, tabii gülünecek bir şey yok. Ben abimin hareketine güldüm. Vallahi çok hüzünlüyüm, keşke ölmeseydi. Dalga geçmiyorum bu arada. Adamı çok seviyorum. Keşke yaşasa. Anılarım depreşti. Bak dalga geçmiyorum. Neyse takıyorum. Öyle. Bazı yorumdaki
Evde hangi renklerden varsa ben bilmem ki.
izleyenler
Kullanmıyorum. O yüzden fark etmez rengi.
dalga geçtiğimi sanıyor ama onlar neyse. Ha. Aa, evladım girsene. Heh. Evet, şimdi ekstra bonus figürümüzü yaptık, gösteriyorum. Hazır mısın? Hazırsın. Ok, mükemmel mükemmel. Hadi.
Lan. Dur, nerede o? Dur bekle 2 dakika. Havalı kapanış yapacağım. Evet. Görüşürüz. Evet, şimdi kaç aboneyim? 65 aboneyim. 57 videom var. Şimdi benim 57 videom var ve 65 abone olmam birazcık saçma değil mi ya? Merhaba, ben Alper. Neyse, boş yapmışım. Böyle videolarım var. Kanala abone olmayı unutma. Bak bu da kedim böyle. Bak burada da go kart sürüyorum. Bak go kart sürdüğümü kanıtladım. Şimdi size bazı kanallara abone olmanızı şey yapacağım. Bazı kanallar önereceğim. Şimdi bu Suzuki diye bir arkadaşım var benim. Buna abone olun. Ben oldum. Bir de bir tane kuzenim var. Ay bir tane daha arkadaşım var. İsmi Ayaz Beast. Buna da abone olabilirsiniz. Sonra bir de kuzenim var. Buna da abone olun. Edit kanalı Yiğit Özgan. Şuraya bir tane daha kanal göstereceğim size. Hey insanoğlu, bu videoyu izlediysen bu videoya abone olur musun? Ve bu kanala da abone olabilirsiniz. Bu da benim arkadaşım. Neyse hadi bay bay. Ya dur lan, ben profil fotoğrafımı... Ne yapıyorsun?
Ben belki hareketli zikir yapıyorum. Sana ne?
Boş ver. Evet hadi görüşürüz.